Eslem, Yusuf bakın size ne getirdim. Sihirli şeker getirdim. Aa, bunlar odalarında herhalde, yine ışık yanıyor. Ne yapayım ben bunları gizli gizli koyayım. Ay şarkı söylüyor Eslem. Aa bu ne kız, bu şarkı söylüyor. Aa ay burada biri var. Ay kim bu? Ay babaları herhalde. Aman Allah'ım uyuyor. Ay ben bunu gizli gizli buraya bırakayım. Çocuklar bunları yiyecek. Sonra da heh, şöyle masaya bırakayım. Çocuklar bunları yiyecek. Sonra da birer kediye dönüşecekler. Aa babaları da burada uyuyor. Babaları da yerse aslan olsun. Of çok güzel sihirledim. Oh be, şimdi bunu buraya bırakayım. Babalar uyanmadan, anneleri gelmeden ben de gideyim. Ay bura ne be? Ay etrafı pislik götürüyor. Hiçbir yerde temizlememiş. Annesi nerede acaba? Ay kaçtı herhalde kadın. Ne yapacak bu kadar yaramaz çocuklara dayanamamış herhalde. Ay ben bu şekerleri koyayım kaçayım annesi gelmeden. Ay tüh, kaçıyorum ben. Babası da yerse aslan olacak. Evet sihirledim. Hepsini de sihirledim. Ay bakayım. Ay hala şarkı söylüyor bu kız burada ya. Ben kaçayım şuradan. Kapıyı da açmışlar. Açık bırakmışlar beni gelsin diye ya şaşkınlar. Hemen çıkayım şuradan da gideyim. Eyvah beni görürler şimdi.
Ya Yusuf ben çok sıkıldım. Hadi gidelim de bir abur cubur yiyelim. Hadi gel. Salona gidelim de bir şeyler alalım ya. Ah, şeker. Ay bu benim.
Bu da benim.
Aa, bu çok güzel. Anneme bir soralım ya. Acaba o mu koydu? Soralım hadi. Anne anne.
Ay efendim çocuklar ne oluyor? Bağırmayın, babanız uyuyor.
Anne bunları sen mi koydun?
Sakin olun çocuklar, babanız uyuyor bakın. Ay durun bakayım, ben koymadım şekerleri ya. Nereden çıktı bunlar?
Nasıl? Açalım mı?
Aa ne açması oğlum, ben koymadım. Belki sihirlidir. Ay belki cadı abla getirdi, belki kırmızı yer getirdi. Yemeyin çocuklar.
Şeker.
Aa yiyecek misiniz? Sen pembeyi mi aldın?
Yiyelim mi? Evet bir deneyelim.
Sen de yeşili mi aldın? Ay çocuklar yeme, yemeyin ya.
Ama içinde rengarenk. Bir deneyeyim mi?
Ay yemeyin ya. Ay Yusuf belki bir şey olacak, sihir, sihirlidir belki oğlum.
Gel bir babamı uyandıralım.
Ay babanız uyuyor çocuklar, sessiz olun bakayım.
Babamı uyandıracağım.
Geçin şöyle yiyin bakayım hadi. Geçin bakalım. Hadi oturun da yiyin bakalım ya. Kim bıraktı acaba?
Ay anne buralara ne olmuş ya?
Ay her yer balon ya. Siz mi patlattınız bu balonları?
Ha yiyorum.
Hadi bakalım yiyin. Aa Yusuf.
Bana yeşil çıktı.
Ay yeşil mi çıktı? Yusuf sen pembe mi yedin?
Atıyorum. Hadi ikimiz aynı atacağız. Sen bekle.
Ay annem bana bir şey oldu.
Ay ne oluyor? Bir şey oluyor mu?
Aa. No.
Ay ne oluyor?
No.
Ay ne oldu Yusuf? Ay ne oluyor? Eslem bayıldı. Yusuf ne oluyor? Kedi gibi miyavlamaya başladı. Aa, Eslem de miyavlamaya başladı. Çocuklar size ne oluyor? Ay kalksana. Kalk Ümit. Ümit, Ümit. Ümit kalk, çocuklar kedi gibi olmaya başladılar. Baksana kedi gibi davranıyor. Eslem kalk yerden Eslem. Aa Eslem. Eslem kedi oldu ya. Ay sihirliymiş bu şekerler. Ay Yusuf da kedi gibi oldu bak.
Nasıl oldu ya?
Aa kendilerini yalıyorlar ya. Ay burada şeker vardı, sen koymadın mı?
Nasıl oldu bu ya? Hayır.
Ya ben sen koydun sandım. Bak kedi gibi tırmalıyor.
Lan hale bak ya.
Oğlum halıyı tırmalama. Ay yatağa tırmalıyor, koltuğu. Ay masaya çıktı babası. Ay ne oluyor Eslem ya? Eslem in aşağıya, Eslem kendine gel anneciğim. Ay Allah, beni tırmalıyor.
Ya.
Ay ne yapacağız?
Ay.
Ay bak bak bak. Aynı kedi gibi bak. Bak ay kedi gibi aşağı attı tokayı. Eslem ne yapıyor?
Ya ne oldu, ne oldu?
Yusuf masaya tırmalıyor. Ya bunlar şey...
Ya saçmalama, şeker şey mi olur ya?
Şeker vardı masada, aldılar yediler, sonra bir şeyler oldu çocuklara.
Ver ya şekerleri, bir şey olmaz ya.
Ay yeme. Hayır yeme yeme. Ay eyvah. Eslem iner misin ya? Yusuf iyice kedi oldu Yusuf. Yusuf ne yapıyorsun?
Saçmalıyorsun ya.
Senin şekeri almış.
Yeme de bir şey olmaz.
Ay yeme yeme. Ay eyvah çocuklar, babanız da aslan oldu. Ay şuna bakın ya. Ay ne yapıyorsun? Bütün evi de batırdınız ya. Ay çocuklar durun. Ay kavga ediyorlar. Yusuf ne yaptın? Cama çıkmışsın. Ay kedi gibi cama çıkmış, bana hırlıyor. İn aşağıya bakayım sen. İn aşağıya bak bak. Hayır öyle şeyler yapmıyoruz. Ay ya. Bak bak ne yapıyor? Ay ne yapıyorsun? Ay kediye kok, kedi ayakkabıyı kokladı. Babalarına bak aslan oldu. Çocuklar böyle masada geziyor. Ay Yusuf ne yapıyorsun oğlum? Kedi bizim kedi öyle mi yapıyor aşkım? Ay eyvah yandık ya. Yapmayın, hayır hayır hayır. Hayır hayır ayrılın bakayım, ayrılın. Ay ya. Eslem iner misin anneciğim masadan? Ay bak aynı kedi gibi yırtıyor. Ay ya ne yapıyorsun? Ay kedi gibi yırtıyor beni ya. Yusuf masaya çıkmıyoruz anneciğim. Tamam hırlama artık, hırlama. Hadi gel biraz seveyim madem kedi oldun. Ha? Ha? Aferin sana ha. Ay şuna bakın ya. Ne güzel kedi olmuş benim Yusuf'um. Ama tamam artık ya. Ne yapalım? Ben bu şekerlerden birer tane daha vereyim. Bunlara düzelsinler ya. Ay eyvah. Durun ne yapıyorsunuz? Ay birbirlerine hırmlıyorlar. Biri aslan oldu, biri kedi oldu. Hayır. Babası. Hayır dedim ya. Şöyle dur aslancık, sen şöyle dur. Ay eyvah ne yapacağız? Hemen şeker verelim. Hemen şeker verelim. Ay hemen şuraya dökeyim şekerleri. Eyvah çocuklara ne oldu ya? Hepsine birer tane, şöyle üç tane şeker alayım. Gel Yusuf bakayım. Aç ağzını anneciğim. Hah. Hah tamam. Aa Yusuf gel.
Anne bana ne olmuş?
Oğlum kedi oldun. Gel şunları da şimdi Eslem'e verelim gel. Bak hala koltuk tırmalıyor. Aç bakayım. Aç bakayım. Ay kedicik aç bakayım. Aç bakayım kedicik aç. Aç açmıyor aç. Aa gördün mü?
Oh.
Ay ne oluyor be? Eslem kendine geldin mi?
Aha.
Eslem düzeldin mi?
Evet.
Ben size yemeyin dedim.
Anne şimdi baba.
Onlar sihirli dedim. Gel şunu babanıza verelim ya. Babanız aslan oldu. Kaldır kafanı. Ay nasıl vereceğiz? Elimi ısırırsa Yusuf Eslem. Sen ver annem hadi gel.
Anne ver ben vereyim ben ben ben.
Ay verin hadi babanıza bir şeker verelim. Ay eyvah aslancık kükrüyor. Ver Yusuf ver. Ver Yusuf ver anneciğim. Ay bunlar sihirliymiş. Kim getirdi ya bunları bizim evimize? Ay eyvah. Eyvah. Düzeldin mi? Ha düzeliyor düzeliyor. Ay düzeliyor sanki. Ay düzeldi, kalksana aslan oldun ya. Görmüyor musun? Ya dedim size sihirli şekerler diye. Ay eyvah. Kaç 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 git üstünü değiştir yürü. Ay bu ne be, aslan oldu gördünüz mü babanız? Ay bir daha yemeyin artık. Verin bakayım şekerleri bana. Ay vermiyorlar. Yine mi kedi olacaksınız? Bak Bıcır nerede? Bıcır'a şikayet ederim sizi. Bıcır. Bıcır gel bak, Bıcır siz gibi davranmıyordu ya. Siz ne yaptınız? Bütün her yeri karıştırdınız. Masaya çıktınız.
Ana.
Aa.
Çorbam çıkmış.
Evet çıkarttım, kokladım böyle kedi gibi, sonra beğenmedin attın aşağı. Ay ben size ne yapayım ne diyeyim ya. Ver şu şekerleri bakayım bana çocuklar.
Hayır. Anne neyden bahsediyorsun sen?
Ay bunlar hala vermiyorlar.
Ben uyuyordum, uyandım oradaydım.
Hayır kızım, kediydiniz ya. Bu şekerleri yediniz, kediye dönüştünüz.